Herhalde Sakarya Nehri'nin o güzelliklerini,
Evet.
keyfini çıkarıyorlardır.
Her akşam bu saatte böyle bir gösteri yaparlar bunlar. Ve de saati şaşmaz kesinlikle. Şu an birazdan hepsi kalkar. Yani bayağı gökyüzü gözükmez. <laughs>
Biz yolda gelirken sığırcık kuşların görüntülerini izledik.
Ha, evet, onlar da çok güzel e, gösteri yapıyorlar ya.
Bu bu yöreye özgü bir karga tavrı herhalde bu.
Evet evet.
Yağmur zamanı. Yağmur Mobilya'da yüzde elli indirim kampanyası. Yasak alana haftada yüzde elli indirim. Yeni nokta com'da büyük dev kampanya. Bütün Cherokee, beş adet çift kişilik kucak.